Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, çorba tarifim var. Erişteli, yeşil mercimekli bir çorba yapacağım. Daha önce yoğurtlusunu yapmıştım. Bu sefer salçalı olarak yapacağım. Burada bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası bulunuyor. Bir adet kuru soğanım var. Şöyle ince olarak küçük küçük doğradım. Bir su bardağı eriştem, bir su bardağı yeşil mercimeğim, e, suyum, azıcık et suyu kullanacağım içine, varsa siz de ilave edebilirsiniz. Ve baharatlarım olacak. Öncelikle yeşil mercimeğimi güzelce yıkayacağım, süzeceğim ve üzerine geçecek kadar suda haşlayarak başlıyorum çorbama. Evet, mercimeklerimi yıkadım. Üzerine şöyle iki parmak geçecek kadar suyumu ilave ettim ve ocağa alıyorum. Mercimeklerim yumuşayana kadar haşlayacağım. Şimdi yeşil mercimeğimize bakıyoruz. Şöyle yaklaşık on beş yirmi dakika oldu. Elinizle yumuşaklığını, piş-, pişmediğini hissedebilirsiniz. Bir iki dakika daha pişmeye ihtiyacı var. O pişerken ben diğer tencerede soğanımı, e, salçamla beraber kavuracağım. Şimdi tencereme bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Birazcık da şöyle bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Doğranmış kuru soğanımı da ilave ediyorum. Biber ve domates salçamı da ilave ediyorum. Güzelce kavuracağım. Soğanlarım yumuşayana kadar şöyle kavuracağım. Ondan sonra baharatlarını ilave edeceğim ki suyumuzun rengini çok, e, değiştirmesin. Baharatları da ilave edip kavurursanız suyunuz daha berrak olur. Bu da bir püf noktası olsun. Birazdan ilave edeceğim. Artık mercimeğim de olmuştur. Mercimeğimi süzeceğim. Soğanlarım artık yumuşadı. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Tuz ekliyorum. Şöyle damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Biraz karabiber ekliyorum. Şöyle iki tutam kadar da nanemi ekliyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Şimdi haşlanan mercimeklerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Çok da karıştırmayacağım, ezmeyeceğim mercimekleri. Hemen üzerine şöyle ben et sularını tablet buzluk poşetlerine koymuştum. Şöyle bir su bardağına yakın sekiz tablet var burada. Et suyumu ilave ediyorum. Suyumu da ekliyorum. dört su bardağı su ekledim. Soğuk su ilave ettim. Şimdi eriştelerimi de ilave edeceğim ve haşlamaya bırakacağım. Şimdi bir su bardağı eriştemi de ekliyorum ve kapağını kapatacağım. Eriştelerim güzelce pişmesini bekleyeceğim. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısacağım. Evet, çorbamızı açıyoruz. Şöyle yüksek ateşte kaynayana kadar kaynattım çorbamı, altını kıstım. Kısık ateşte on dakika daha kaynattım ve şu anda çorbam hazır. Gördüğünüz gibi hemen servis aşamasına geçeceğim. Çorbamız hazır arkadaşlar. Servis tabağına aldım. Şöyle görebilirsiniz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.